Bugün montajını yaptığımız e, evcil hayvan koruma filesi müşterimizin iki yıl önce istemiş olduğu ve eski evini taktırmış olduğu, taşınma sebebiyle de yeni evine yaptığımız montaj filesi bu. Yani taşınabiliyor, sökülebiliyor, yeni gittiğiniz eve de montaj tekrar yapılabiliyor. Hatta yıkanabiliyor. Ee, bu durum tabii kiracı olan müşterilerimiz için ideal bir durum. Yani en azından file çöp olmuyor. Bütün hava koşullarına karşı dayanıklı. En az iki senedir biz bu fileyi e, takmış idik. Gayet sağlam, şık duruyordu. Tekrar yeniden taktık yani bu taşınmış olduğu eve bir problem olmadı. Gayet de güzel ve şık durdu. Burası da e, Barış Mahallesi'nde çocuk koruma filesi taktığımız bir balkon. Diyoruz ya hep, işi ehline verin, rahat edin.